Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yaylalara, zirveye çıktık. Berat'ın düzü, düzü diyorlar buraya. Evet, oralar yaylalar arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım size. Bakın. İki sene önce oralara, dağlara gezmeye çıkmıştık. Şöyle Artvin ormanıyla meşhurdur. Evet, buralar Artvin'in ormanları. O kadar sık, o kadar güzel yer ki anlatamam size. Şöyle biraz daha aşağıya gidelim. Arı geldi. Bakın aşağılar uçurum. Şöyle. Bayıldım. Arabayla geçerken de çekeceğim videosunu. Arı var. Burada yapraklar var. O kadar şu anda güzel kokuyor ki anlatamam. Var ya, orman, çam kokusu. Böyle insanın e, genzini açıyor. Böyle buram buram çam kokusu geliyor. Evet, şuralar yerleşim yeri. Kamerada uzak gözüküyor ama yakın normalde. İnsanlar oralarda duruyor. Yaylalarda eskiden duruluyordu. Daha insan kalmadığı için mezarada bile çıkıp kimse durmuyor. Tey aşağı ineceğiz. Şurada esas araba yolu tey aşağıda. Buralar orman yolları. Evet, şuradan geçelim. Şöyle çekim yapalım. Bakın. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.